Sayın seyirciler, ilk kez kamuoyuna açıklanan yirmi sekiz Şubat Milli Güvenlik Kurulu tutanaklarında dönemin Başbakanı Necmettin Erbakan'ın darbe yapmakla tehdit eden askerlere karşı tek başına direndiği ortaya çıktı. Dönemin Genelkurmay Başkanı İsmail Hakkı Karadayı yirmi yedi Mayıs darbesi tekrar ezan Arapça okunduğu için geldi diyerek tehdit ederken dönemin Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Güven Erkaya da parayla kadınlara tesettür giydirip sokaklarda dolaştırıyorlar sözleriyle hakaret etti. Toplantıda alınan eylem planını da askerler on dakikada imzala diyerek Erbakan'a baskı yaptı. Ancak Erbakan önümüze koydular, imzalamak zorunda kaldık diyemeyiz sözleriyle direndi.
yirmi sekiz Şubat postmodern darbesinin davanın görüldüğü Ankara Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderilen tutanakları karanlık bir dönemin nasıl yaratıldığını açıkça gözler önüne seriyor. Halkın oylarıyla başbakan seçilen Necmettin Erbakan darbeyle tehdit edilirken dönemin Genelkurmay Başkanı Orgeneral İsmail Hakkı Karadayı'nın sözleri şok etti.
Allah'a ısmarladık asker. Siz de sağ olun.
Din istismarı vatana ihanet kabul edilmiştir. Laiklik ilkesinin bozulması Türkçe ezandan vazgeçilip Arapça ezan okunmasıyla başladı. yirmi yedi Mayıs darbesi de aslında ezanın Türkçe okunmasından vazgeçilerek tekrar Arapça okunmasıyla geldi. Ezan Türkçe okunurken duyduğum huşu hala kulaklarımda. Sadece bin dokuz yüz altmış değil, bin dokuz yüz yetmiş bir ve bin dokuz yüz seksen darbelerinde olacağını ben önceden hissettim. Dönemin Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Hikmet Köksal İslam'da reform önerisi getirdi. Muhafazakar bir aileden geliyorum ama bunları gördükçe acaba Müslüman mıyım diye kendime soruyorum. Toplumu Müslüman olan ve olmayan diye ikiye bölmeye çalışıyorlar. yirmi sekiz Şubat postmodern darbesinin mimarlarından Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Güven Erkaya inançlarından dolayı başörtüsü takanlara ağır hakaretler yağdırdı. Parayla kadınlara tesettür giydirip Atatürk bulvarında gezdiriyorlar. Milli Eğitim Bakanlığı Türkiye'de değil ama Ukrayna'da laikliğe aykırı kitaplar dağıtıyor. Savcılar kendiliğinden harekete niye geçmiyor? Savcıların harekete geçmesi derhal sağlanmalı. Dönemin Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel de irtica en önemli tehlike haline aldı sözleriyle askerlere yol ve yöntem gösterdi.
Refah içinde yaşayan bir nüfus arıyoruz.
İrtica en önemli tehlike haline aldı. Ancak tedbir alırken İmam Hatipler Kur'an kursları kapatılıyor imajı yaratmayalım. Ve tüm olan bitenler karşısında dönemin başbakanı Necmettin Erbakan tek başına direnmeye çalıştı. Bizim yapmamız gereken şey insanlara aydın, çağdaş Müslümanlığı öğretmektir. Tedbir alırken işin aslına inmek lazım. Halk bir şeye karar vermişse ona güvenmeliyiz. Onun kararına saygı duymalıyız. Asıl demokrasi ve laikliği korumak için tedbirler almalıyız. Hazırlanan bildirinin imzalanması için de Erbakan'a ciddi baskı yapıldığı Erbakan Karadayı diyaloğunda net olarak ortaya çıktı.
dokuz saatlik yoğun bir çalışmadan sonra bu kadar maddeyi sağlıklı olarak değerlendirip sonuca ulaşmak doğru olmaz. Onun için yarına kadar inceleyip kararlaştıralım. Bu işler ayaküstü olmaz. Bunu önümüze koydular, imzalamak zorunda kaldık diyemeyiz. Bunu on dakikada hemen tamamlayalım. Yarına kalmasına gerek yok.